Arkadaşlar hepinize merhaba. Yepyeni videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Arkadaşlar çöpçü yavrularımız çıkmışlar. Gerçekten çok fazla çöpçü yavrusu çıkmış. Hani sayısını sayamayacağım kadar çöpçü yavrusu var. İnşallah nazar mazar değmez. Hepsi çok sağlıklı bir şekilde büyürler. Güzel boylara getirebiliriz inşallah. Bunlardan da gerçekten yaşarlarsa, hani ölüm ölüm olmazsa, bayağı fazla çöpçü artarsa elimize, İnşallah çekilişle size dağıtacağım arkadaşlar. Hediye edeceğim aranızdan, merak etmeyin. Öyle az buz hediye etmeyi düşünmüyorum. İnşallah siz dua edin ki sayı böyle fazla kalsın. Gerçekten çok mutluyum şu an. Bayağı bir çıkım oldu. Ben bu kadar çıkım olacağını beklemiyordum. En az bir 50 tane çöpçümüz vardır şu anda diye tahmin ediyorum. Şimdi onların yumurtası da bir yandan kaynıyor. Onları besleyeceğim arkadaşlar. Seri bir şekilde hiç zaman kaybetmeyelim. Sizi de sıkmayayım. Seri bir şekilde çöpçü yavrularımızı beslemeye geçiyoruz. Evet arkadaşlar, yeniden hoş geldiniz. Maalesef ölenler vardı, ben onları temizledim. Ölüm Allah'ın emri arkadaşlar. Dediğim gibi diğer videoda demiştim. Yapacak bir şey yok maalesef. Ölenleri kurtaramıyorum. Gerçekten çok fazlalar. İnşallah hepsi yaşar. Şimdi dostlar, bu canların yumurtaları, yani yumurta sarıları burada. Ben normalde yumurta sarısı vermeyecektim ama bir kez daha vereceğim. Vermek zorundayım çünkü Artemia'ya çıkaramıyorum şu anda. Artemia'ya da çıkaracağım ama vereceğim zamanla. Şimdi ben bunu bir ezeyim, hemen geliyorum. Evet, yumurta sarısını güzel bir şekilde ezdim. Bunu şimdi suyla beraber karıştırıyorum ve yavruların yiyebileceği kıvamda bu şu anda. Alttan çıkanları, yani süzülenleri yavrular yiyebilecek. Tam onların ağzına layık oluyor çünkü. O kadar minik oluyor. İnşallah suyu falan bozmayız. Çünkü su gerçekten çok az var ve hızlı bir şekilde su değerleri bozulabilir. Bu yüzden zaten çok fazla kayıp yaşadık zamanında. İnşallah bunu bir daha yaşamak istemiyorum. Evet, yemlememizi yaptık. Şu anda yumurta sarısı parçacıkları zemine çöküyor. O zemine çökenleri yavrularımız afiyetle yiyecekler. Yumurta sarısını az vermekten korkmuyorum çünkü şu aklınızda bulunsun. Hiçbir balık açlıktan ölmez arkadaşlar. Çok yediği için ölür veya su değerleri bozulduğu için ölür. Su değerlerinin bozulma sebebi de çok fazla yem vermeniz, çok fazla işte yumurta sarısı falan filan verirsek su değerleri çabuk bozulur ve hepsini kaybederiz. O yüzden her zaman az vermekte fayda var. Her şeyin çoğu zarar maalesef. Bu söz doğru arkadaşlar. Her şeyin çoğu zarar olduğu için azar azar vereceğiz. Bunları besleyeceğiz. Burada boylandıracağız. Bir önceki yavrularda yaşadığım tecrübeye dayanarak bunları daha güzel boylandırabileceğimi düşünüyorum. Başaracağız. Bu arada parkenin üzerinde çöpçüler daha çok net gözüküyor. Baksanız arkadaşlar, çok fazla var gerçekten. İnşallah hiçbiri ölmez. Hiçbirinin ölmesini istemiyorum. O yüzden inşallah hepsi yaşar. Hepsini size boylanmalarını aşama aşama göstermek istiyorum. Yavrularımız bu şekilde, gerçekten çok fazla var. Yumurta sarısını da verdik. Acıkanlar yiyebilirler. Öyle dediğim gibi. Belki ben 50 dedim ama belki 100 tane bile vardır burada arkadaşlar. Yani gerçekten çok fazla var. İnşallah ölüm çok çok az olur. Ölüm illaki olacak. Yani ölüm olmaz diyemiyorum. Ölüm maalesef illaki oluyor. Ama dediğim gibi çok çok az olur inşallah. Gerçekten çok can sıkıcı oluyor arkadaşlar ölümler. Taşımı taktım arkadaşlar. Şimdi kapağını kapatacağım. Üstüne toz bir şey uçuşmasın diye. Su değerlerini korumak adına. Tamam. Kapağımızı kapattık. Bu bu şekilde iyi arkadaşlar şu anda.
Evet arkadaşlar, çöpçülerin kabını temizledim. İyice komple suyunu boşalttım. Temizleyip tekrardan çöpçüleri yerleştireceğim. Bu arada size çöpçüleri göstereyim arkadaşlar. Evet, ufak kabımızda şu anda aşılanıyorlar. Bunları tekrardan yepyeni sularına aktaracağım. Çünkü ben buraya yumurta sarısı falan koymuştum arkadaşlar. Bu kap bayağı bir kirlenmişti. Temizlemem gerekiyordu. Dip çekimi yapmaya çalıştığımda yumurtaların zemine yapışmış olduğunu gördüm. Yani yumurtalar çok zor temizleniyordu. O yüzden mecburen komple kabı boşalttım. Güzel bir süngerle altını komple yumurtaları temizledim. Şimdi tekrar yavrularımızı aşılayıp hemen aktaracağım arkadaşlar bekletmeden. Bu arada yavrularda ölüm çok çok az arkadaşlar. Hani zaten görüyorsunuz çok fazla yavrumuz hayatta kaldı. Videoyu bilerek geç atacağım ki planlı olarak göndereceğim. Nazar mazar değmesin arkadaşlar. Göz var biliyorsunuz. Maalesef nazar değebiliyor. Bütün yavruları kaybetmek istemiyorum. Yavrularımız bayağı bir geliştiler bu arada. 2 gün falan oldu arkadaşlar en son. Yumurta sarısıyla bol bol besliyorum. Artemia'ya çıkaramıyorum zamanım olmadığı için. Ama yumurta sarısını eksik etmiyorum altlarından. Yumurta sarısını da kontrollü bir şekilde veriyorum ki suları kirlenmesin. Bir anda toplu ölüm yaşanmasın diye. Çok dikkatli bir şekilde davranıyorum. Yavruları bence yumurtadan çıkarmaktan daha zor yavruları yaşatmak. O yüzden yavruları yaşatmak için elimden gelen her şeyi yapmaya çalışıyorum. Zaten gördüğünüz üzere birçok yavrumuz şu anda hayatta arkadaşlar. Evet, kabımızı aşılansınlar. Bu suyu da büyük akvaryumdan aldım arkadaşlar. Bunlar iyice aşılandıktan sonra aktarmak üzere tekrardan gireceğim videoya. Evet, yumurta sarısı bu kadar vereceğim. Bu bile çok aslında onlara. Çünkü gerçekten suyumuz çok kirleniyor arkadaşlar. Dibe yapışıyor yumurta sarıları ve onları hiçbir şekilde çıkaramazsam suya salınım yapıyorlar. Zehirliyorlar balıkları. Yavrular da burada zaten arkadaşlar. Hala aşılanma aşamasındalar. Tamamen bir aşılansınlar. Bölüm bölüm yaşamak istemiyorum. O yüzden bayağı da fazla var arkadaşlar. Nereden baksanız bir 150 tane falan vardır gibi duruyor şu anda. Evet, bayağı bir ezdim arkadaşlar böyle. Gözle bile görünmeyecek kıvamda. Böyle yavrularımızın yiyebileceği şekilde suya bırakıyorum. Umarım yiyebilirler. Gözükmüyor. Gözle bile gözükmüyor. Bu minikler artık aşılanmıştır diye umuyorum. İnşallah ölüm falan yaşamayız. Bir an önce aktarıp hava taşını basmam gerekiyor. Çünkü gerçekten çok dayanıklı değiller arkadaşlar yavru haldeyken. Zaten yemlerini de koydum buraya. Güzel bir şekilde beslenecekler. Hemen aktaralım arkadaşlar. Hiç zaman kaybetmeyelim. Şu hortumu çıkarıp geliyorum hemen. Evet, çöpçülerimizi alıyorum. Gerçekten çok bereketli oldu bu sefer. Yumurtalarımız çok fazla çıktı. Aktarıyorum arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde. Kapta kaldı mı diye bakıyorum, kalmış. Şöyle birkaç kere su alıp bırakmam gerekiyor arkadaşlar. Çünkü kalabiliyorlar ve minikler, gözükmüyorlar biraz da. Evet, bakıyorum son kez, yok. Şu anda yavru yok. Tamam, hepsini aktardım buraya. Umarım ölüm falan olmaz arkadaşlar. Seri şekilde yerlerini alayım. Hava taşını da koyayım. Ardından videomuzu bitirelim. Evet, burada hava taşımız arkadaşlar. Hemen buraya atıyorum.
Şöyle tam ortaya gelecek şekilde. Kapağımızı da kapatıyorum. Tamam. Burada işimiz bitti arkadaşlar. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bu videonun sadece çöpçülere özel olmasını istediğim için sadece çöpçüleri göstermeye çalıştım. Diğer videolarda da aşama aşama çöpçüleri gösteririm. Ufak ufak kesitlerle gösteririm. Çok fazla çöpçümüz var. Umarım nazar falan değmez arkadaşlar. Hepsini boylandırıp yaşatabilirim. Yaşatırsam dediğim gibi, söz verdiğim gibi çekiliş yapacağım arkadaşlar. Ama bir sonraki çekilişte değil. Ondan bir sonraki çekilişte yaparım muhtemelen. Bir sonraki videomuzda çok güzel bir canlı geliyor arkadaşlar. Aşırı agresif. Ne zamandır kanalda beklenen güzel bir canlımız geliyor. Akvaryumu kurduk ama alamamıştık. Tahmin ettiğinizi biliyorum. O canlımız geliyor bir sonraki videomuzda. Umarım onu da keyifli bir şekilde izleyebilirsiniz. Güzel bir video hazırlamayı düşünüyorum. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videoda, o canlımızın olduğu videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.